Şu bezlerin temizliği sizin hoşunuza gidiyor mu? Üretim kısmı içler acısı.
Toz, kir, pas ve tarihi geçmiş ürünler. Zabıta ekipleri denetimler esnasında bir işletmenin sağlığı nasıl tehdit ettiğini gözler önüne serdi.
Şunu kullanamazsınız. Bakın bu paslı. Görüyorsunuz kirliliği.
Görüntüler İstanbul Esenyurt'ta bir işletmeye ait. Ekipler dükkana girdi. Yetkili bulamadılar ama
Şurada bir yetkili bulamıyoruz.
tarihi geçmiş pek çok ürün buldular.
Bunun geçmiş. Şunun da geçmiş.
Ha tamam.
Ve kir bir zemin üzerinde etler.
Buradaki etler yere direkt temas etmiş.
Üretim yükseklikte olması gerekiyor.
Yerden on santim yükseklikte palet olması gerekiyor. Bunun bu şekilde olmaması gerekiyor.
İşletmenin hijyen kurallarına aykırılığı bunlarla sınırlı kalmadı. Derin dondurucunun kirliliği hayrete düşürdü.
Dolabın içi kirlilik içerisinde. İçinize siniyor mu?
Olmaması gerekiyor.
Siz buradan yemek yiyebiliyor musunuz?
İnsan sağlığını tehdit eden bu işletme çöp kapağı olarak bakın ne kullanmış.
Kapak olarak tencereyi mi kullanıyorsunuz çöp kapağı olarak?
Tüm bu tespitlerin üzerine işletmeye en üst sınırdan ceza kesildi. İş yeri ruhsatının iptali için de tutanak tutuldu.
Gıda işletmesine yakışmayan şekilde faaliyet gösteriyor burası. Ruhsat iptaline de gidilecek, bilginiz olsun. Üretim yükseklikte olması gerekiyor.
Yerden on santim yükseklikte palet olması gerekiyor. Bunun